Merhaba, operatör doktor Miraç Turan ben. Bu hafta size kronik sistit, kronik interstisyel sistit hakkında konuşmak istiyorum. Çok fazla sosyal medyadan yoğun trafik var, soru var. Onlara tek tek cevaplamaktansa burada topluca bir hepsini konuşmak istedim. Kronik sistit kadınların baş belası. Önce zaten bu tanı konulana kadar kadınlar çok yoruluyor. Sonra da tedavisi de biraz yorucu. Çok fazla hastalıkla karıştırılabiliyor. Kronik sistit bir enflamasyon oluyor mesane. Zaten sistit o Latince'de mesanenin iltihaplanması gibi. Fakat akut bir durumda, yani akut sistit sizin o klasik yaşadığınız idrar yolu enfeksiyonu gibi değil. Bunların yanlış tedavileri veya bir bakteriyle olan değil de kendi vücudun kendisine olan bir düşmanlık sonucunda da olabilecek bir mesanenin iç yüzeyinin enflamasyon olmasıyla olan bir olgu bu. Kronik sistitte ağrılar, yanmalar veya başka türlü şikayetleri olabilir hastanın. Cinsel ilişkide bile bir huzursuzluk kaynağı olabilir. Bir içimde bir deniz kestanesi var diyen de olabiliyor. Bir tutukluk, altta bir baskı var diyen olabiliyor. İdrarında arada bir yanmalar, arada bir iyileşiyor gibi olması, tekrar gelmesi, idrarla ilgili sıkıntıları yaşaması. Çünkü mesane içerisinde belli bir şeyi yapmayabilir. Çünkü mesane komple bir organın ne tarafında ne kadar bir lezyon olacağı veya her yeri mi tuttu? Bunlar çok önemli konular. Bir de tedaviler var. Her gittiği doktorda tekrar başlıyor tedaviye. Antibiyotik almayan hasta bilmeyiz zaten bu işlerde. Devamlı antibiyotik kullanırlar. Kullanırken iyilerdir. Kullandıktan biter. Bir hafta, 10 gün sonra, 3 gün sonra tekrar şikayet başlar. Kadınları bu inanılmaz sıkar. İşte bazen idrar kaçırma bile gözükebilir bu tür durumlarda. Çünkü idrar asitesi o lezyonlara baskı yapar. Dokundukça idrar asitesi irite eder. İrite ettikçe sanki idrarın varmış gibi dersin. Bazı kadınlar şöyle anlatır. Evin kapısına kadar iyiyim. Kapıyı açamadan böyle bir sıkışıklık, ani gelen hissiyat derler. Urgency denir buna. Böyle genel bir durumdur. Kronik sistitte hastalar genelde yanlış tedavi sonucu da bu kronik duruma denk gelebilir. Çünkü basit bir üriner sistemi enfeksiyonunu düzgün tedavi edememişlerdir. Bu düzgün tedavi olamayınca bakteri daha da dirençleşir. Bir gün çok daha fazla bu dirençli enfeksiyonu yenseniz bile bu sefer floranızı bozmuşsunuzdur. Bağırsak sisteminizi de bozmuşsunuzdur. Hala açıklanamayan bir sürü etki de var burada. Mesanenin iç yüzeyini etkilersiniz. Bunlara eşlik eden durumlar da var. Yani izler birbirine inanılmaz karışıyor. Üretra darlığı, idrar kanalı darlığı olabilir. Bu da size yatkınlık yaratabilir.
Anatomi sıkıntıdadır. Zor bir doğum yapmışsınızdır. Mesane aşağıya doğru biraz daha gelmiştir. Aynı zamanda hem bunu yaşarsın, hem interstisyel sistit hem ya da kronik sistit yaşarsın. Birini tedavi ediyorken diğerini atlarsan eğer yine hala yanlış tanıdaymışsınız gibi yola devam edersiniz. Bu öyle zor bir konuda doktor doktor değiştirince de tekrar sıfırdan başlarsınız. Ultrasonlar, idrar tahlilleri, antibiyotikler havalarda uçuşur. Yıllarınız geçer, aylarınız geçer. O yüzden bu işlerle özel ilgilenen doktoru bulmanız ilk göreviniz. Sonra buraya sebat etmeniz gerekiyor. Yani kronik sistit gibi durumda, interstisyel sistit durumlarında doktordan böyle 5 dakikada tedavi bulamazsınız. Her şey iyiye gidiyorsa mutlaka biraz değişim yaratabiliyorsa doktor da iddialıysa bu konuda mutlaka böyle devam etmelisiniz. Bazen cinsel yolla bulaşan enfeksiyonları atlanır. Çünkü Türkiye'de bunlara hala kültürle bakılır. Mesela 10-15 tane patojen var. Bunlara 3-4 tanesine kültürle bakılır. Tabii ki yetersiz tanı. Yani sizde üreoplazma vardır geçmeyen. Siz hala idrar yolu enfeksiyonu zannediyorsunuzdur. İdrara bakıyorsunuzdur temiz veya temize yakın. Antibiyotik alıyorsunuz. Normal antibiyotikler üreoplazma, klamidya, mikoplazma gibi bakterileri geçirmez. Geçiriyormuş gibi yapar, bayıltır. O anda antibiyotik alırken biraz iyi gibi hissedersiniz, sonra tekrarlar. O yüzden cinsel yolla bulaşabilecek enfeksiyonların mutlaka PCR'la kontrolü yapılmalı. Sistoskopi yani kamerayla içeri girilir. Klasik bir bulgusu vardır. Bazen klasik bulgusu da olmaz. Orada tecrübe gerekiyor. Mesanenin içine bakarsınız, mesanede lezyon var mı? İdrar temiz ama mesanede kırmızılıklar, damarlanmalar, sistit görüntüleri, kronik sistit görüntüleri varsa mesanenin içerisinde direkt tedavi verebiliriz. Yani damardan veya oral değil, direkt idrar kanalınızdan içeriye mesane yüzeyini tamir edecek hyaluronik asit verebiliriz. Bazı başka tedaviler de var. Bunları uzatmayayım. Bugünkü özetim size biraz daha trikler, doktoru nasıl takip etmeniz gerektiği. Her ürolog interstisyel sistitte, kronik sistitte sizin gibi sebat edemez bu işe, bu kadar sabırlı olamayabilir. Doktor zamanı olmayabilir. Devlet hastanesinde 5 dakika 10 dakika gördüğünüz bir doktora kendiniz bütün hikayeyi anlatamıyor olabilirsiniz. İşte bu ikili ilişkileri unutmayın. Ya bunlar işin trikleri. Doktora mutlaka çok iyi o köprüyü kurmanız gerekiyor. Ve 2-3 kere fazla geldiniz diye bırakmamanız gerekir. Çünkü bunu yıllarca yaşayabilirsiniz. Bu konuyu siz de çok iyi araştırın ki doktora yeterince soru sorabilin. Geldiğinizde hepten anlamıyor olmayın. Mesane nedir, idrar nedir? Tabii doktor da bunları size anlatacak. Ama bu konuda özellikle siz de araştırıp doktorun karşısına gelin. Yani bir böbrek taşını anlatmıyorum size. O da kronik bir hastalık olabilir tabii ki ama bu interstisyel sistitte kadınları zorlayan bir konu var. İşte o yüzden gereksiz tedavileri fazla almayın diye doktorla iletişiminiz çok önemli.
Hangi doktorla nasıl da yürüdüğünüz çok önemli. Bunlara dikkat edin. İnterstisyel sistitte anlatabileceğim bu kadar çünkü kısa bir video. Diğerlerini sosyal medyadan hala cevaplamaya çalışırım. Ama tedavi olacaksınız, bu işi ciddiye bakacaksanız mutlaka muayenehaneye bekliyoruz. Ve sizin nasıl bir uzun yol beklediğini de mutlaka bilin. Bunda da sebat edin.